Taraftarın desteğini ve oyuncuların saygısını kazanan ev sahibi takımın hocası başarılı bir performans grafiği çiziyor. Villa Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
We welcome our visitors, Manchester United.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda olacak. Heyecan dolu bir Premier Lig mücadelesi bizi bekliyor. Aston Villa Manchester United'la karşılaşıyor.
twenty-three, Martinez.
Teşekkürler Özkan.
Number two,
Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam.
number three,
Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
number four, Konsa. Number twelve, Lucas Digne. Number forty-four, Boubacar Kamara.
Bu arada bugünkü maç boyunca dikkatle takip etmemiz gereken isimlerden biri de hiç şüphesiz Matheus Cunha olacak.
John McGinn. Number nine, Harvey Elliott.
Kendisinin bundan bir önceki maçta iki gol attığını hatırlatalım.
And number eleven, Ollie Watkins.
Şahsen bugün ondan en az bir gol bekliyorum.
Ve Aston Villa'nın ilk on birine bakalım. Kalede Emiliano Martinez, Lucas Digne ve Matty Cash bek mevkiinde. Boubacar Kamara ve Yuri Tielemans merkez orta sahada. Hücumdaysa Ollie Watkins var. İşte Manchester United'ın ilk on biri. Lisandro Martinez ve Denis savunmanın göbeğinde.
Thank you, Villa Park. Enjoy the game.
Bruno Fernandes ve Kobbie Mainoo orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak. İlk düdük geldi. Keyifli seyirler diliyorum.
Etkili bir müdahaleyle ön alanda topu alıyor. Mainoo ve Martinez kalesini bulan ilk tehlikeli şutu kurtarmayı başarıyor.
Daha maçın başlarında önemli bir fırsat yakaladılar ve son derece etkili bir vuruş yaptılar. Ancak kaleci de üzerine düşeni yaptı ve rakiplerinin öne geçmesine müsaade etmedi.
Ceza sahasına yakın bölgede topu kaptırdılar. Tehlike büyüyebilir. Ve gol! Maçın henüz başındayken öne geçiyorlar.
Ve bu gol yeniden ekrana geliyor. Köşe vuruşunu son derece etkili kullanarak pozisyonu hazırlıyor. Ardından topla buluşan oyuncuya sadece yakın mesafeden bitirmek kaldı.
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Mainoo kritik bir ara pas gönderdi. Jeneriklik bir kurtarış. Topu ceza sahasına gönderiyor. Korner pozisyonunda kafayı vurdu ama top üstten dışarı gitti.
Topu çok iyi takip etti. Kafayı da vurdu ama kaleyi tutturamadı.
Boubacar Kamara. Topu rakibinden almayı başardı. Manchester United kanattaki boşluğu değerlendirmeye çalışacak. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Ve bayrak havada, karar offside.
Açık bir şekilde ofsaytta bekliyordu. Daha dikkatli olması lazım.
Biraz baskı altında. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Ve bu top kalecide kalıyor. Mainoo.
Mainoo. Kobbie Mainoo bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Gol! Şimdi durum berabere.
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor. Hocanın endişesi giderek artıyor. Rakipleri beraberlik golünü buldu ve momentum yakaladı.
Aston Villa goal, number nine, Harvey Elliott.
Ve durum bir bir. Diogo Dalot. Bruno Fernandes hücum bölgesine doğru hareketlendi. Faul kararı geliyor. Tehlikeli bir nokta. Topu baraja gönderiyor. Diogo Dalot. Manchester United aradığı boşluğu kanatta buldu. Şutunu çekebilecek mi? Kaleci müthiş kurtarıyor. Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Mbeumo. Orta için uygun bir fırsat. Kaleci için çok basit bir orta oldu bu. Rogers. Boubacar Kamara. Ara pasını gönderdi. Boşluğu çok iyi gördü. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor.
Uzun bir top gönderiyor. Etkili vuruş. Ve kaleci için kurtarması pek de zor bir şut olmuyor. Bruno Fernandes. Şeşko. Ve nefis bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Şimdi Watkins'le hücuma çıkıyorlar. Watkins mutlak gol pozisyonu buldu. Ve top ağlarda gol! Bu gol onları öne geçiriyor.
Gole bir kez daha bakalım. İlk pozisyonda bir rakibini çalımlayan oyuncu tehlikeyi iyice büyütüyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor. Takımı bu golle geriye düşen teknik direktör kenarda adeta küplere bindi.
Aston Villa goal, number eleven,
Manchester United santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor. Rakipleri bir gol farklı önde. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Villa Park'ta karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor. Watkins ilk yarıda beklentileri karşılayan bir oyun sergiledi. Hocasının isteklerini de yerine getirdi diyebiliriz.
İlk yarı sona ererken attığı kritik golle takımının soyunma odasına önde girmesini sağladı. İkinci yarının başında büyük bir avantaja sahipler.
İkinci kırk beş dakikanın başlama düdüğü geldi. Bakalım bir gol farkla geride olan Manchester United ne yapacak? Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Bir an önce yerleşmeleri gerekiyor. Ve kaleci uzanarak bu topu çıkarıyor.
Ceza sahasının içine gönderdi. Şimdilik tehlike geçiyor. Bu pasın hedefi Watkins. Manchester United'dan top kaybı. Mainoo. Bruno Fernandes'e pasını gönderdi. Topu çok iyi takip etti ve kurtardı. Bruno Fernandes ceza sahasına doğru gönderdi. Şutu engelliyor. Köşe vuruşundan yeni bir şans buldular. Kısa mesafeli kullandı. Bir korner daha kullanacaklar. Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti. Rakip yarı sahada pozisyon yaratmaya çalışacak. Gol! Önce kaleciden döndü. Sonra affetmedi. Kaleci takım arkadaşlarına daha ne yapayım der gibi bakıyor.
Ve şimdi golü yeniden izliyoruz. Öncelikle ilk pozisyonda kalecinin aklını teslim etmek lazım. Çünkü güzel bir kurtarış yapmış. Daha sonrasında biraz da şans rakibinden yana olunca topu ağlarında görüyor.
Şimdi skorda denge var. iki iki. McGinn. Konsa. Ve Watkins topu ileriye taşıyor. Bu müdahaleyle Watkins. Kaleci uzanıyor ve inanılmaz kurtarıyor. Ceza sahasının içine gönderildi. Topu riskli alana doğru gönderdi. Rakibin hücumunun gelişmesine izin vermiyor.
İyi bir pas. Önemli bir hücum şansı. Ve kaleciden mükemmel bir kurtarış izliyoruz.
To Missus Jay Cheatham, happy birthday, Jay, from all of your friends, including Ian, Trevor and Brian.
Rakibini çok iyi takip etti. Müthiş refleks.
Şimdi rakibini geride bıraktı. Rakibin tehlikeli atağını faul yaparak kesti. Bu pozisyonda kart çıkabilir. Hakem elini cebine götürdü. Sarı kart.
Buna benzer fauller yapmaya devam ederse oyundan atılabilir.
Şimdi iki oyuncu değişikliği yapacaklar. Bruno Fernandes çerçeveyi bulacak gibi. Gol, gol, gol! Bu kez atıyor. İlkini kaleci kurtardı ama ikinci şansı affetmedi.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Santra yapılıyor ve şimdi skor üç iki. Harvey Elliott. Aston Villa topu ileriye taşıyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Hakem oyunu durdurmadı ve Manchester United avantajını kullanıyor. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Manchester United oyuncu değişikliği yapacak.
Substitution for Aston Villa, Coming off the pitch, number four, Ezri Konsa.
Aston Villa taraftarları beraberlik golünü bularak yeniden umutlanmak istiyor.
Coming onto the pitch, number ten, Roberto Buendia.
Tezahüratlarıyla takımlarını destekliyorlar.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Ceza sahasına derin bir top gönderdi. İstediği gibi bir orta yapamıyor. Kale vuruşu kullanılacak. Maçın son düdüğüne çok az kaldı ve Aston Villa rakibine karşı az farkla yenik durumda.
Gerçekten nefes kesen bir maç oluyor. Son dakikalara üç iki mağlup girecekler fakat bir gol daha bulma şansları var. Bakalım neler olacak.
Hakem faulü gördü ama Manchester United avantajı oynuyor. Avantaj kaybolduğu için hakem faulü veriyor. İyi zamanlamayla bu topu kesiyor.
Harika bir pas arası.
Maçın son dakikalarına bir farkla geride girdiler ve havada süzülerek mükemmel kurtarıyor. Artık kısa bir süre kaldı ve bu köşe vuruşunu çok iyi değerlendirmeleri lazım. Ceza sahasının içine doğru. Manchester United aradığı boşluğu kanatta buldu. Gole giderken bir anlık hata yaptı ve top out'a çıktı. Harvey Elliott etkili bir müdahalede bulundu, top kaybı. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor.
Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Aston Villa mücadeleden puan çıkaramayan takım oluyor.
Bugün aslında iyi bir mücadele verdiler fakat bir gol farkla kaybettiler. Hatalarını gözden geçirerek yollarına devam edecekler.
Şeşko bu maçtaki üstün performansıyla futbol severlere özel bir gösteri sundu.
Bu maçtaki performansıyla takımının galibiyetinin mimarlarından biri oldu. Hücumdaki etkili oyunuyla iki gol atmayı başardı.